Aslanım gurbet ellere.
Niğde Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden bugüne değin her zaman ilklerin altına imza attık ve atmaya devam ediyoruz. Bugün de bu hizmetlerimizin sadece küçücük bir parçasını burada hizmete hep beraber bu kurdele keserek sembolik olarak hizmete sunmuş olacağız. Niğdeli hemşerilerimizin hizmetini açmış olacağız. Burada özellikle altını çizmek istediğim bir husus var. Şu anda Niğde Belediyesi olarak kullandığımız bir takım iş makineleri var. Kiralık olarak kullandığımız bir takım iş makineleri var. Şu anda da e, devreye sokacağımız beş adet yine e, iş makinesi var. Bu iş makinelerini alırken hakikaten e, ciddi manada hem belediyemizin teknik ekipleri hem de biz e, detaylıca bir araştırma içerisine girdik. Hakikaten Hidromek markasını tercih etmek için birçok sebebin olduğunu gördük. Türkiye'de Türk malı diyebileceğimiz Türk menşeli e, yani yerli malına destek verme noktasında da bir düşüncemizin olduğunu her zaman söyledik. Hidromek Türk markasıdır. Ankara'da fabrikası olan. Bu bakımdan yerli üretime, yerli malına destek verme noktasında da e, gönlümüzden geçeni yapmış olmanın mutluluğunu, huzurunu burada hep beraber yaşıyoruz. Çevre ve e, Türkiye'deki diğer belediyelere de örnek olması bakımından da ben önemli olduğunu özellikle vurgulamak istiyorum. Biz millet olarak, ülke olarak, devlet olarak hakikaten kendi araç ve gerecimizi kendimiz üretmeliyiz ama üretilen araç ve gerecinde ne yapmalıyız? E, desteklemeliyiz ki bunlar ayakta dursun, daha güçlensin, kendisini yenilesin. Bu bakımdan e, ele alırsak hakikaten isabetli bir karar verdiğimizi siz de burada takdir edersiniz. Bu makinaların bize maliyeti e, bir milyon, bir trilyon civarında. E, devam var. Kamyonlarımız, tırımız, silindirimiz, e, itfaiyemiz de önümüzdeki günlerde bu ay sonunda gelerek onları da hizmete sunacağız. Yaklaşık Niğde Belediyesi olarak iki bin on dört iki bin on üç yılında üç buçuk trilyonluk e, iş makinasını ve araç parkını güçlendirerek e, Niğde Belediyesi'nin kiralık araç çalıştırma noktasından kurtarmış oluyoruz. Bu makinaların alımına destek veren başta Niğde Belediyesi, belediye meclis üyelerimize, iktidarıyla muhalefetiyle hepsine ben teşekkür ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Belediyemize hakikaten umut ediyorum ki uzun yıllar hizmet verecek olan bu araçları kazandığımız bugün de.
İnşallah bugünlerin devamında gelecek. Tabii insanlar baktığı zaman hizmet noktasında hep algıladıkları şey gözle görülür şeyler. Belki kanalizasyon, belki, belki su, belki belki, belki kaldırım, belki yol. Ama tabii bunları yapmak için gereken bir makine parkuru önemli. Belki insanlar kafasından geçiriyor ya nedir araç alınmış nedir yani bunun bana ne faydası var, hayır var diye düşünebilir ama bu getirilecek hizmetlerinin daha sağlıklı getirilebilmesi için veya daha az kaynakla getirilebilmesi için işte bu araçlar gerçekten lazım. Eğer bu araçlar belediyede olmazsa, belediyenin sonuçta envanterinde olmazsa bu araçların yapacağı hizmetleri bir şekilde hizmet alımıyla veya kiralamayla yapıyorsunuz ve çok daha büyük maliyetlerle o hizmetleri getiriyorsunuz ve o zaman vatandaşa getireceğiniz hizmet miktarı çok daha az oluyor. O anlamda bu araçların alınması çok çok önemli. Rabbim bu araçları gerek belediyemize, gerek Niğde'mize, gerekse Türkiye'mize hayırlı eder inşallah. Tabii bu araçların alınmasında emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere bütün belediye personeline ben ya can yürekten teşekkür ediyorum.
Ya Erhamer Rahimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu.
Milletvekili, kıymetli misafirler, ilimizin her santimetre karesini ihya etmek, imar etmek, bayındır etmek çok hayırlı bir görev. Sıkı sıkıya bize, belediye başkanlarımıza, her birimize emanet edilmiş bir görev. Bu görev cümlesinden olmak üzere bugün alınan araçların ilimizin bayındırlığına, ilimizin e, imarına, ilimizin güzelleşmesine hizmet etmesini temenni ediyorum. Emeği geçen tüm kişi ve kurumlara teşekkürü borç biliyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Valim. Sayın Valim gaza basmayın ha. Bir de takın efendim. Sayın Vekilim sen de çalışıyorsun.
Usta ön camı kaldır da şuradan görüntü alsın.